Kendimizi keşif yolculuğunda bu şekilde başlayacağız dediniz.
Şimdi şöyle, ne yapıyor anne veya baba? İnsan kendiyle iletişim kurduğunda aile ve o karakteri aile ve sosyal yaşamıyla harmanlanıyor, yaşananlar.
Hı hı.
Bu yaşananlarda tercihleri var, tercihi dışında olan olaylar var. Bunların hepsi onun kader yazılımında kendisini doğruya eriştirmek için verilmişlikler. Bu verilmişliklerle belli bir yaşa gelip ondan sonra eşini bulup eşleniyor, evlenmiyor. Evlenmek yok, eşlenmek var. Bizim hayatımızda evlenmek yok, eşlenmek var.
Bunu bir açalım mı hocam?
Açalım.
Ne demek istediğinizi?
Şöyle evlenmek, ha birini buldum, kına gecesi yapacağım, ondan sonra düğün yapacağım, sonra da balayı 3 ay, ondan sonra bitti dadam değildir. Eşlenmek, birleşerek tevhidi biri birlemek için yapılmış muazzam bir yolculuk ritüelidir. Kadın ve erkek Allah rızası için farklılıklarına katlanarak ve ortak hedeflerine rıza ilahi için yürüyerek eş olurlar. Aynı bir ayakkabı gibi düşünelim. Bir ayakkabının bir eşiyle diğer eşi aynı değildir. Ama eştir. Biri olmadan diğeri olmaz. Bir ayağınki diğerine girmez. Ama yola yürümek için muhakkak bir eşin diğerine ihtiyacı vardır.
Ve dengede değil mi? Bir adım, tek adımla gidilse orada evliliği nasıl algılayacağız peki?
Bir adım bir biri aynı olmaz. Seker. Eşlilik olarak algılayacağız.
Hı hı.
Diyeceğiz ki ben eşimi arıyorum. Ha ben eşimi ararken de aramayacağım.
Hı hı.
Bulduranı bileceğim, duracağım. Kim ki bulmaya yeltenir buldurulmaz. Kim ki durmaya yeltenirse doğru yerde durdurulur. Çok güzel bir laf söyletmişti Rabbim. Bir ister bir günde bin günü verir. Bir istemezse bin günde bir günü vermez. Dolayısıyla bu yolculuktaki bu eşlenme sonrası tabii ki sükun, yani çocuk meydana geliyor. Sonra biz bu çocuğu meydana getiren ritüellere uğraşıyoruz. En büyük sıkıntı bir ailenin çocuğun sahibi olduğunu düşünmesidir. Çocuğun sahibi değildir aile. Çocuğun mihmandarı, çocuğun mentoru, çocuğun emanetçisidir. Ailenin yapması gereken çocuğa harf diliyle ve hal diliyle doğruyu göstermesi, gösterdikten sonra da ona evde doğru yaşamı, okulda doğru eğitimi ve helal lokma buluşmasını sağlayıp bu üç ayağın üzerine çocuğu kurmasıdır. Aksi takdirde evde hal ve harf diliyle doğruyu almayan, okulda doğru eğitimle iştigal edemeyen ve helal olmayan lokmayla yediğinden adenozin trifosfatı bedenine alan ama mitokondrisinin zikrellahıyla doğru şekilde buluşturulmayan çocuk tabii ki error vermeye bilgisayar yazılımcılarının diliyle başlar. Ondan sonra da niye böyle yapıyor? Bizimki çok hareketli, hiçbir türlü durdurulamıyorlar gelir. Halbuki burada bedenin beslenmesi gibi ruhun da beslenmesi zaruridir. Bu olmazsa devam etmez. Hal ve harf dili dedik ya, hani Kur'an'dan da esinlenmemiz, almamız gerekiyor dedik ya. Peki nasıl hal diline sahip olacağız? Ayet.
Onu soracaktım hocam ben de tam.
Eyvallah. Ayet ne diyor?
Ehline namaza emret, kendin de buna devam et. Yani kendin devam etmediğini ehlin olan aileni mükellef kılamazsın. Yapmadığını yap diyemezsin. Sigara içme demen için içmemen, lütfen doğruya yönel demek için de doğruya yönelmen gerekir. Çocuklar muazzam bir hard diske sahiptir. RAM bellekleri de çok yüksektir. Görülenin tamamını anlar, algılar, daha sonra da bunu uygular. O yüzden olan senin amelindir. Olan senin yaptığındır. Olan senin oldurduğundur. Ol diyen sen neye oldurduysan ona da ol der. Dolayısıyla olanın mükellefiyeti seninle beraberdir.
Şekillenecek.
Seninle beraberdir. Dolayısıyla fıtratına göre çocuğu yönlendirme. Yani kendi istediğin ve kendi olduğun değil. İyi bir topçu olamayan bir babanın çocuğunu futbol okuluna yollaması, çocukluğundan beri müzisyen olmak isteyen bir annenin illa bütün enstrümanları çocuğun öğrenmesi istemesi, bütün kurslara yollamak, muazzam bir Einstein beklemek, çocuğun halinden ve sizin istemediğiniz gibi olan halinden memnun olmamak, bütün hayatı çocuğa da kendine de zehretmektir. Neden benimki onun gibi değil demek, her şeyi ayrı ayrı yaratana karşı çıkmaktır.